Ayet ediyor şeytanın e, salih kullarım üzerine etkisinin e, olmadığını söylüyor Allah. Zayıf olduğunu söylüyor. Yani güçsüzdür şeytanın etkisi. E, mesela şeytan unutkanlık verebilir, gücü vardır. E, öfke meydana getirebilir. İtidali bozmaya kalkabilir. Yani insan nefsine uygun hareket ete e, şey zemin hazırlar. Yani uygunluk hazırlar ama imanı güçlü, samimi bir Müslüman e, şeytanın etkisinde kalmaz.
Hı hı.
Yani bir şey olmuyor. Fakat e, zayıf olan insanlar, yani samimiyeti ortalı olan insanlarda cidden etkisi oluyor. O hissediliyor yani bir anda koskoca insan, aklı başında insan kontrolden çıkabiliyor. Dengesiz hareketler yapabiliyor. Şeytan da ona seviniyor. Mesela namaz kılmadığında iftihar ediyor şeytan. Diyor bak ben secde yapmadım ama diyor. Görüyorsun diyor Allah'a. O da yapmıyor diyor. Ta en sonunda herkesi cehenneme toplayıp gittikten sonra ben Allah'tan korkarım diyor. Ee, ben sizi diyor sadece davet ettim diyor. Siz de diyor yaptınız diyor.
Geldim.
Yani ben ben size böyle bir şeyde bulunmadım diyor. Yani hani zor kullanmış değilim diyor. Ona benzer bir üslubu var. E, dolayısıyla yani klasik her yerde gördüğümüz ahlaksız insan modelinin bir tipi şeytan.